Merhaba sevgili öğrenciler. Sizlere resim sanatı terimleriyle eşleştirme kart oyununu anlatacağım. Öncelikle görmüş olduğunuz kartlarımızı nasıl oluşturduk onu tarif ediyorum. Elimizde bir A dört kağıdımız var. Bu kağıdımız biraz kalın olursa çok daha iyi olacak. İlk olarak ortadan tam ikiye katlıyoruz. Bunu cetvelle de yapabiliriz ama çoğu zaman tüm öğrencilerin yanında yeteri kadar cetvel olmayabiliyor. O yüzden pratik olmak zorundayız. İkinci kez katlıyorum. Sıfıra sıfır katlayayım ki bütün katlarım, bütün kartlarım eşit büyüklükte olsun. Evet, diğer katımızı da yaptık. Yaklaşık ona yedi gibi bir dikdörtgen kartımız oluşuyor. Burada ben sizler için kartlarımızı hazırlamıştım. Kesmiştim. Hatta şöyle. Burada yer alan kartlarımız genelde ortaokul öğrencilerinin karıştırmış oldukları resim sanatı terimleridir. Biz bu resim sanatı terimlerimizi sizler için yaparken aynı zamanda görsellerle de destekledim. Hem kolay anlaşılması açısından hem kalıcılık hem de eğlenceli hale getirmek için. Burada ben en çok kullanılan on iki terimimi seçtim. Elimde ise bu terimlerin kısa ve iki üç kelimeyle anlatılmış olan tanımları var. Verilmiş olan tanımları. Şimdi bu bir oyun. Oyunumuz e, tek kişilik de oynanabilecek e, ya da iki, dört gibi e, gruplarla da oynanabilir. E, kart sayısını oyunun zorluk ya da kolaylık seviyesine göre sizler artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Yeni kelimeleri öğrendikçe de e, katarak devam ettirebilirsiniz. Şimdi e, kartlarım ters çevrilmiş durumda, tanım kartlarım. İsterseniz onları da şöyle görelim gene. Daha sonra ayrıntılı bakacağız. Evet, zaten birazdan çekeceğim. Şimdi tek kişilik ben evde ders çalışır gibi diyelim ki kendimle yarışıyorum, oynuyorum. Rastgele seçtim. Karşıma çıkan göz ve beyindeki ışık etkisi. Bu tanım kısaca ışık etkisi de diyebiliriz. Tanımımızı karşılayan terim ise burada renk diye buldum şeklinde renk ile tanımı bu şekilde eşleştiriyorum ve kenara alıyorum kazandığım kartlar olarak. Sonra devam ediyorum. Hareketsiz, yani ölü doğa resmi. Genelde bunu karıştırıyoruz. Ee, ama öğrendikten sonra işte bunun bir meyve tabağı olabileceğini ya da bunun e, bir vazoda çiçek olabileceğini, e, saksıda çiçek veya e, Farklı materyaller olabileceğini düşünüyoruz. Evet, bu kartımızı da koyduk. Devam ediyorum. Tek renk resim. Tek renk resim karşılığı terim olarak lavi arkadaşlar. Genelde mürekkeple yapılır. Koyu, orta, açık tonlar şeklinde. Evet, diğer tanımım uyum, ahenk, armoni diye hemen karşılığını buluyoruz ve eşleştiriyoruz. Devam ediyoruz. Açık, orta, koyu. Evet, tonlama, açık, orta, koyular ton çubuğumuzda. Güldüren, düşündüren resim. Çoğu zaman karşımıza komik resim diye de çıkar. Bakıyoruz. Evet, karikatür. Karşılığını bulduk. Bir diğer tanım kartım kes yap en kısa ifadesiyle karışık malzemelerden birleştirme. Yani buradaki kolaj gibi. Evet, dergiler, gazeteler, bunlardan parçalanmış kumaşlar. Yeni bir çalışma. Evet, bir diğer tanım kartım manzara resmi. Gene karıştırılan bir e, terim gene. Peyzaj diye hemen karşılığını buluyorum. Yüz baş resmi. Yüz baş resmi tabii ki portre. Yapıtı çoğaltma ya da birebir kopyası bir sanat eserini dediğimizde hemen reprodüksiyon. Genelde yazım yanlışı olan bir ifade. Reprodüksiyon tamamen yapıtın aslına uygun e, taklidi. Zaten iki tane kaldı. Şöyle baktığımda uzaktan görünüş ve sanatsal çerçeve. Direkt çerçeve anlamıyla paspartumuz. Uzaktan görünüş dediğimiz perspektif kartımız eşleşmiş oluyorlar. Oyunumuz bu kadar. Teşekkür ederim.